Evet arkadaşlar, bilim, teknoloji ve sosyal değişme dersinde bu haftaki konumuz yeni ve yakın çağlarda dünyada bilim, teknoloji ve sosyal değişme. Geçen haftaki konumuz biraz uzun olduğu için çok fazla video çekmek zorunda kaldım. O yüzden bu hafta konuları biraz sıkıştıracağım arkadaşlar. Yani böleceğim. Çok böyle uzun vermeyeceğim. Zaten zamanımız da var bu anlamda. Bu haftaki konumuz söylediğim gibi yeni ve yakın çağlarda dünyada bilim, teknoloji ve sosyal değişme konusuyla devam ediyoruz. Dünyamızın ve insanlığın varoluşundan günümüze kadar gelen süreçte yeni çağ İstanbul'un fethinden yani 1453'ten Fransız İhtilali'ne kadar geçen süreyi ifade eder. Yani 1789'a kadar geçen süreyi ifade eder arkadaşlar. Yakın çağ ise 1789'dan başlayıp Fransız İhtilali ile başlayıp günümüze kadarki zaman dilimi olarak tasvir edilmekte. Tarih öncesi devirler, işte burada tarihi çağlara ait bir resim var arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekirse ilk çağın, orta çağın, yeni çağın, yakın çağın, işte milattan önce, milattan sonra gibi devirlere ayrılmış. Buradan bunu da inceleyebilirsiniz. Slide'da yükleyeceğim zaten. Yeni çağda dünyada birçok olay meydana gelirken neticesinde de bilimsel ve teknolojik anlamda birçok gelişim ve değişim yaşanmıştır. Özellikle coğrafi keşifler ile Rönesans dönemi ve sonrasında oluşan bilimsel birikim 17. ve 18. yüzyıllarda yerini teknolojik gelişmelere bırakmış ve sonuçta da tüm bunlar toplumsal anlamda sosyal değişmeye zemin hazırlamıştır. Yakın çağda ise modern bilimlerin doğduğu dönem olarak adlandırdığımız aydınlanma çağı ve ardından meydana gelen sanayi inkılabı ve teknolojik gelişmelerin hız kazanması ile toplumsal dönüşümlerin sık sık yaşandığı dönem olarak karşımıza çıkmaktadır. Rönesans döneminde bilim, teknoloji, sosyal değişme başlığı altında arkadaşlar şu konulara yer verilmiş. Rönesans deyimi 14. yüzyılda İtalya'da başlayıp Avrupa şehirlerine yayılan bir kültür hareketinin adıdır. Bu hareketin ilk ve en önemli temsilcisi Francesco Petrarch'tır. Bu çağı kültürel uyanış dönemi olarak görür Petrarch. Petrarch'tan önce yine Dante Rönesans hareketinin hazırlayıcısı olarak bilinir. Bundan da bahsetmiştik derslerimiz sırasında. Edebiyatla başlayan bu uyanış zamanla diğer alanlara da yayılıyor. Bu uyanış dönemi 18. asırda edebiyatta yenilenme, felsefeye dönüş gibi deyimlerle ifade ediliyor. 19. asırda ise Fransız yazarlar 14. asırdan itibaren edebiyat, güzel sanatlar, felsefe ve daha sonra bilim olmak üzere politika, ekonomi, ticaret ve öğretim gibi çeşitli alanlarda çalışmaları ve yenilikleri Rönesans yeniden doğuş kavramıyla karşılamışlardır.
Yenileşmenin çıkış noktası antik çağ düşüncesi karşısında olduğu anlayış ise Orta Çağ düşüncesidir. Fakat zamanla ilginç bir sonuç ortaya çıkmıştır. Çünkü yeniden doğuş antik çağ kaynaklarına geri dönmek üzere gerçekleşerek edebiyat ve felsefede, özellikle de bilimde antik çağın karşısında bir takım sonuçlara ulaşılmıştır. Rönesans'ın önemi buradadır. Bir kültür hareketi olarak başlayıp birçok alanda yeni bir anlayışın ortaya çıkması olarak değerlendiriliyor. Bu uyanış dönemi sayesinde 16. asırda Michelet'in ifadesiyle dünyanın ve insanın yeniden keşfi mümkün olmuştur. 1454 yılında Vespucci Kuzey ve Güney Amerika sahillerine ulaşıyor arkadaşlar bu dönemde. Önemli bir bilgidir. Kitabınızdan da altını çizin. 1460 yılında Juan Sebastian del Cano, Magellan'ın öldürülmesiyle yarım kalan dünyanın etrafını dolaşma girişimini tamamlıyor. Bakın önemli bir bilgi bu da. 1492 yılında Kolomb, Kristof Kolomb Amerika kıyılarına ulaşıyor. 1498 yılında Vasco da Gama Hindistan'a ulaşıyor. Bunların hepsi önemli. Bu seyahatler sadece coğrafya bilgileri hakkında eski bilgileri değiştirmekle kalmıyor arkadaşlar. İnsan hayatında ve dolayısıyla sosyal hayatta da bir takım değişikliklerin yol açmasına neden oluyor. Kültür, bilim veya kısaca düşünce hayatı bakımından son derece önemli diğer bir olay muhtemelen 1454 yılında Gutenberg'in matbaayı icat etmesi arkadaşlar. Bakın 1454 yılında Gutenberg'in matbaayı icat etmesi. Tabii bu batıdaki bilgiye göre yorumlanan bir şey. Daha önce matbaanın Doğu'da, Asya'da Çinliler tarafından icat edildiğini söyleyen, işte Uygurlar tarafından icat edildiğini söyleyen kaynaklarda mevcut. Matbaa sayesinde bilgiler daha geniş bir kitleye ulaşmaya başlıyor arkadaşlar. Çinliler tarafından muhtemelen M.Ö. 2. yüzyılda keşfedilen kağıt yapımı M.Ö. 8. yüzyılda İslam dünyasında kullanılmaya başlanıyor. Matbaanın keşfi kağıdın yaygınlaşmış olması sayesinde kültür hayatı üzerinde önemli bir etki yapıyor. 1453 yılında Fatih'in İstanbul'u fethetmesinden sonra Yunanca bilen bazı kişilerin batıya gitmesi, mühendislikte ve teknolojik gelişmelerde söz konusu dönemin meydana gelmesinde rol oynuyor arkadaşlar. Yani Rönesans'ın ortaya çıkmasında rol oynuyor. İstanbul'un fethinden sonra batıya giden ve Yunanca bilen kimseler antik çağ kültürü hakkında uyanan ilgiye cevap verebiliyorlar. Başta madencilik, metalürji ve kimya alanlarını kapsayan teknolojik gelişmeler ekonomik hayat üzerinde etkili olmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın bu önemli. İstanbul'un fethiyle birlikte batıya giden bilim insanları, bilginler Rönesans'ın ortaya çıkmasının nedenlerinden bir tanesi. Leonardo da Vinci, Rönesans'ın habercilerinin başında gelmektedir. Sistematik bir eğitim görmemiş olmasına karşın bilgi dağarcığı iyi gelişmiş ve bilim ve teknolojiye önemli katkıları olan bir bilim insanıdır arkadaşlar. Leonardo öncelikle bir ressam olarak isim yapıyor. Onun muhteşem eserleri kilise duvarlarını ve önemli müzeleri süslüyor. Resim çalışmalarını sağlıklı yürütebilmek için bir seri anatomi ve perspektif çalışmaları yapması gerektiğini hissediyor. Bu çalışmalardan perspektifle ilgili olanını Leon Battista Alberti ve Pietro della Francesco gibi devrim matematikçileriyle birlikte yürütüyor. Leonardo yapı bilgisine gereksinme duymuş ve başta insan yapısı olmak üzere bazı canlı yapıları kapsayan bir anatomi çalışması yürütmüştür. Bu çalışmalarında enjeksiyon tekniği kullanmış, yeni dokular arasında kısa zamanda donan bir maddeyi zerk ederek yapıyı tespit etmiştir. Leonardo anatomi çalışmalarını karşılaştırmalı olarak yürütmüş, insanın anatomik yapısı ile hayvanların anatomik yapılarını karşılaştırmıştır. Bu çalışmalar insan ve hayvan bacak kemiklerini, bu çalışmalar için insan ve hayvan bacak kemiklerini kullanmıştır. Günümüzde de bu çalışmalar doğru olarak tespit edilmiştir arkadaşlar. Yani Leonardo da Vinci'nin insan anatomisi üzerinde de önemli bir bilgin olduğu söylenebilir. Teknoloji ile birlikte bazı projeler geliştiren Leonardo, kuşların kanat ve kas yapısından hareketle insanların da belli bir düzenek sayesinde uçabileceği anlayışını geliştirmiş. Bakın bunu çoğumuz bilmiyoruz değil mi? Leonardo da Vinci'yi ressam yönüyle tanıyoruz. Kuşların kanat ve kas yapısından hareketle insanların belirli bir düzenek sayesinde uçabileceği anlayışını da geliştirmiş ve bu yolda bazı araştırmalar yapmıştır. Aynı şekilde balıklar gibi insanların da denizin altında yaşayabileceğini varsayan Leonardo'nun ilk denizaltı projelerini geliştirdiği de görülmekte arkadaşlar. Bakın Leonardo'nun geliştirdiği projelere örnek. Yani uçma ve denizaltı sistemini geliştiren teknolojiye yönelik çalışmaları olduğu görülüyor. İnsan ve hayvan anatomisini araştırıyor Leonardo. Yine Kopernik'e bakalım arkadaşlar bu dönemde. Kopernik düşünce tarihinde bir dönüm noktasını simgeler. Onun adıyla anılan sistem yalnız modern bilimin doğuşuna değil, insanın evren içindeki yerini saptamada yeni ve daha ölçülü bir görüşün ortaya çıkması da başlangıç sayılır. Kopernik'le birlikte insanoğlunun kendini evrenin merkezinde sayma iddiası yıkılmış, doğanın bir parçası olduğu düşüncesi doğmuştur. Önemli bir bilgidir arkadaşlar. Bakın Leonardo da Vinci, Kopernik, bunları kitabınızdan okuyun. Kopernik'in göksel kürelerin devrimleri üzerine adlı önemli bir ünlü eseri vardır.
Eser tümüyle devrimci olmaktan uzaktır. Hatta birçok yanıyla Aristo görüşünü yansıttığı söylenebilir. Ne var ki Batlamyus'un geosantrik sistemi yerine heliosantrik sistemin önerilmesi, şöyle yapalım, çıkmamış arkadaşlar. Önerilmesi yerine bilimde yeni düşünce ve alanlarında sarsıcı ve önemli bir gelişme yaşatmıştır. Devam edelim. Kilise bu dönemde oldukça geniş bir hoşgörü içindedir. Kitapta anlaşılır türden değildir. Zaten 16. yüzyıl boyunca önemli bir tepki görülmez. Sadece bazı entelektüellerin küçümsemelerine ve Martin Luther'in kınamasına hedef olmuştur. 1610'a kadar Katolik Kilisesi bu tür kınamalar dışında kalmıştır. Fakat giderek bu anlayış belirir ve Kopernik'in ateist olduğu düşüncesi yayılır. Büyük bir düşünce devrimine yol açar bu durum ve heliosentrik sistemde Kopernik'in payı büyük değildir. Lakin Kopernik eski bir görüşü canlandırmakta büyük bir iş yapmıştır. 16. ve 17. yüzyılda bilim, teknoloji ve sosyal değişmeye bakıyoruz arkadaşlar. 16. ve 17. yüzyılda modern bilimin şahlanıp daha önce eşi görülmemiş bir keşif gezisine çıktığı dönemdir. Bu süre içinde fiziksel evren hakkındaki genel bakış açısı Kopernik'i bile hayrete düşürecek derece değişmiştir. Matematik gitgide daha fazla fizik bilimlerine temel aracı olmuştur. Sonuçlar sayılar ile ifade edilmiş ve nitel değerlendirmeler reddedilmiştir. Bilimsel aletlerin tasarımında ve üretiminde önemli gelişmeler ortaya çıkmıştır. Yine burada da slide taştığı için şöyle yapalım. Nitel değerlendirmeler reddedilmiştir. Bilimsel aletlerin tasarımında ve üretiminde de önemli gelişmeler ortaya çıkmıştır. Hassas aletlerin tasarımında yeni bir devir aslında 16. yüzyılın ikinci yarısında Tycho Brahe'nin çalışmaları ile başlamıştır. 17. yüzyıl bilimin doğuşuna ve yayılmasına tanık olmuştur. Gilbert mıknatıslar ile oynamış, Galileo eğik düzlemlerden top yuvarlamış. Torricelli hava basıncı ilkelerini bulmak için çivalı tüplerle uğraşmış. Pascal atmosferin büyük bir hava denizinde oluştuğu varsayımını doğrulamak için bir dağın tepesine barometre göndermiş. William Harvey kalbi anlamak için sayısız hayvanı canlı canlı olarak kesip parçalarını ayırarak deneyler yapmış arkadaşlar. Bakın Torricelli, Pascal, William Harvey, Galileo, Gilbert, bunlar önemli isimler. Kitabınızdan işaretlemenizi öneriyorum.
Yine 17. yüzyıl bilim insanları deneyler yapmış olsalar da bunları yapmak için çeşitli yaklaşımlar kullanmış ve bir deney yöntemi ya da yeni bir bilgi üretmede deneyin tam rolü üzerinde anlaşma sağlayamamışlardır. Özellikle hipotez sınamı olarak bilinen yöntem 17. yüzyıl biliminde tarihsel olarak henüz öne çıkmamıştı. Simya hiç kuşkusuz modern bilime giden yollardan birini oluşturmuştur arkadaşlar. Bu dönemde tabii ki önemli bilimsel teknolojik gelişmeleri yaşandığı görülüyor. 16. ve 17. yüzyıl nasıl yapılır? Metinleri, mürekkep, boya, alaşım, şarap, parfüm, sabun yapmak için pratik deneysel formüller ve reçeteler içeriyordu. Della Porta ve arkadaşları kendi Doğa Sırları Akademisi'nde bilimsel hipotezleri sınamak amacıyla deneyler yapmıştı. Rönesans deney modeli başarılı avcıların destekçilerinden bazen büyük ödüller aldığı asil bir doğa sırları avına benzetilmişti. Yine Newton'un ışığın farklı derecelerde kırılan ışınlardan oluştuğunu kanıtlayan kritik deneyi bu nitelikteydi. Robert Hooke yaylarla yapılan sınamalarda gerilim ve zorlamanın orantılı olduğu genellemesine ulaşmıştı. Robert da böyle bir deneysel bilimi güçlü ve deneysel bir teknik olarak tanıttığı için yaygın olarak anılmaktadır. 17. yüzyılda deneylere duyulan ve farklı derecelerde de olsa artan ilgi sonucunda bilimsel girişimler doğal olarak daha çok alet temelli ve teknoloji bağımlı hale gelmiştir. Amatör ve profesyonel doğa sorgulayıcıları kuşaklar boyunca teleskop, mikroskop, termometre, yayvan cam kap, tartı, barometre, saat, eğik düzlem, prizma, mercek ve ayna gibi aletler ve daha sonra statik elektrik makineleri kullanmışlardır arkadaşlar. Bunlara örnekler gösterilmiş burada da. Devam edelim. 17. yüzyılda Galileo denmiş arkadaşlar. Bakalım. Galileo'nun gökbilime ilk katkısı 1604 yılına rastlar. Galileo o yıl herkesin ilgisini çeken bir gök cisminin göktaşı değil gerçek bir yıldız olduğunu paralaks hesabına başvurularak kanıtlamış ve o yıldızın bizim güneş sistemimizin çok ötesinde olduğunu belirtmiştir. Bu hesap ve varsayımların nedenli ileri olduğunu şimdilerde anlamak güçtür. Çünkü dünya o zamana değin Aristotelesçidir. Göklerin eksiksiz ve değişmez olduğuna inanılmıştır. Değişen sadece evrenin merkezi olan yerdir ve yeryüzündeki fizik yasaları göktekilerden ayrıdır şeklinde görüşleri vardır arkadaşlar. Gözlemlerini yıldıza çeviren Galileo hemen durağan yıldızlarla gezegenler arasındaki ayrımı saptadı. Gezegenler pergelle çizilmiş gibi yuvarlak bir küre biçimindeydi. Durağan yıldızlarsa döner görünmüyor, her yanından ışıklar saçıyordu. Gökbilimcinin daha sonraki konusu Samanyolu'ydu ve bununla ilgili de çalışmalar yaptığı biliniyor arkadaşlar. Yine yaptığı çalışmaya örnek hani bir fotoğraf konulmuş burada da.
Galileo en büyük buluşunu yıldızdan haberin sonuna saklamıştı. 1610 Ocak yılı ayının 7. günü 3 tane küçük fakat çok parlak yıldızın Jüpiter'e çok yakın olduğu gözlemiştir. Onlar Jüpiter yörüngesine paralel doğru bir doğru üzerindeydi. Yıldızlardan ikisi Jüpiter'in doğusuna, biri ise batısına düşüyordu. Fakat ertesi gün gezegenlerin üçü de Jüpiter'in batısına geçmişti ve birbirlerine bir gece öncekinden daha yakın ancak eş uzaklıktaydı. Galileo'dan önce bilinmeyen bu gezegenler Jüpiter'in aylarından başkası değildi. Onlar Kopernikus'un sistemine göre gezegenlerin Güneş çevresinde döndüğünü kabullenmekle birlikte ayın yer çevresinde döndüğünü kabullenmeyenleri ikna edecek derecedeydi. Galileo gözlemlerini şu iki genel sonuca vermişti. Gezegenler kendiliğinden ışık saçmıyordu. Merkür ile Venüs de Güneş çevresinde dönmekteydi. Bunlar zamanın mekanik görüşüne tıpatıp aykırıydı. Aristoteles yer ve ayın devinisiyle ay ötesine devinisini birbirinden ayırt etmişti. Galileo cisimlerin aynı yasaya uyduğunu göstermekle evrensel bir fizik kurmuş oluyordu. Galileo'nun mekaniği üç temelden oluşuyordu. Düşen cisimler yasası, eylemsizlik ilkesi, Galileo görelilik ilkesi. 17. yüzyılda Descartes'a bakalım arkadaşlar. Descartes de matematik için tabiatın sırlarını açan yegane bir anahtar görüşü olduğu biliniyor arkadaşlar. Nitekim ele aldığı ve önemli katkıları olan mekanik, hidrostatik ve optik konusundaki çalışmalarında hep matematiği bir yöntem olarak kullanmıştır. Descartes matematiğin geometriye uygulanmasıyla ortaya çıkan analitik geometrinin kurucusudur. Bu da çok önemli bilgidir arkadaşlar. Bakın, matematiğin geometriye uygulanması ile analitik geometrinin kurucusu kabul ediliyor. Descartes'e göre bilimde kesinlik ancak matematik ile sağlanabilir. Descartes'in deyişiyle matematikte kabul edilmeyen hiçbir ilkeyi fizikte kabul etmiyorum. Bu ilkelerde kafidir. Çünkü bütün tabiat olayları onlar vasıtasıyla açıklanabilir görüşüne sahiptir. Yani matematikte kabul edilmeyen fizik ilkelerini kabul etmiyorum görüşüne sahip arkadaşlar. Descartes modern felsefenin kurucusu olarak da kabul ediliyor. Teknoloji ile felsefeyi birbirinden ayırmış. Bu ayrım Descartes'in teknolojik problemlerle uğraşmadığı anlamına gelmemektedir. Bu ayrımın önemi fizik ve psikolojik dünyayı kendi iç kuralları çerçevesinde ve bağımsız birer alan olarak incelemesine imkan vermesidir. Yani fizik ve felsefeyi kendi iç kurallarına göre ayırıyor arkadaşlar. Bu da önemlidir.
Descartes'in psikolojik dünya ile fizik dünyasını bilen ile bilineni birbirinden ayırması çeşitli felsefi problemleri de beraberinde getirmiştir. Bu problemi düşünüyorum öyleyse varım sözüyle çözmek istenmiştir. Bakın, düşünüyorum öyleyse varım, yani aklı ön plana çıkartmış Descartes. Descartes ve daha önce ele aldığımız düşünürler, çağdaşlar ve sonraki düşünürler üzerinde etki yapmıştır. Başta Newton olmak üzere diğer bilim adamlarına da önemli bir kaynak olduğu görülmektedir Descartes'in. Yine 17. yüzyıldaki bilim insanlarından bir diğeri de Newton'dur. Galileo'nun öldüğü yıl dünyaya gelen ve tarihin büyük bilim insanları arasında sayılan bir kişidir Newton. 16. yüzyılda başlayan modern bilim Newton'un fizik, astronomi ve matematik alanındaki keşifleriyle en üst düzeye ulaşır. İlk kez Newton'da bütün bu sonuçları kapsayan teorik bir düzeyde bir sistemin ortaya çıktığını görüyoruz. Principia yani doğa felsefesinin matematik ilkeleri isminde önemli bir eseri vardır arkadaşlar Newton'un. Bu da önemlidir. Bu kitap bir şaheserdi ve bütün zamanların en önemli bilimsel eseri olduğu söylenmekte. Doğa felsefesinin matematik isimli Matematik İlkeleri adlı önemli eserinden bahsediyor yine. Burada da arkadaşlar bu aşırı bir değerlendirme olsa bile belki bunu şaşırmamak gerekir. Zira Newton tek bir cildin kapakları arasında hareket eden cisimler hakkındaki bütün bilgileri o güne kadar erişilememiş bir matematiksel kesinlikle yeniden yazmış, Orta Çağ fizikçilerinin başlamış olduğu ve Galileo'nun olgunlaştırmaya çalıştığı şeyi tamamlayan kişi olmuştu. Bu anlamda önemli bir bilim insanı Newton. Newton'un 3 hareket yasası var. Bütün çalışmaların temelini oluşturuyor bu yasa. Newton aynı zamanda gezegenlerin uzaydaki hareketi konusunda 2000 yıllık astronomi problemini de çözmüştür. Newton'a göre güneşten etkileyen çekim kuvveti manyetizma değil fakat kütle çekimiydi. Newton uzayda etkileyen bu çekimin yerin aya ve ay yüzeyindeki her cisme uyguladığı çekim kuvvetiyle aynı olduğunu ispat etme yönünde cesur bir adım atmıştır. Diğer bir ifadeyle evrensel kütle çekim kavramını teklif etmiştir. Newton'un Principia'sı anatomide bir dönemi öyle sıkı kapatmıştı ki Newton'dan sonra gelenler daha çok onun başarılarını sağlamlaştırmaya yönelmişlerdir. Burada kalalım arkadaşlar. Buradan itibaren de önümüzdeki hafta devam edelim. Çünkü çok yığılıyor konular. Siz de dinlemekte sıkıntı çekebilirsiniz. Haftalarımız var. O nedenle sıkıştırmaya da gerek yok. Haftaya görüşmek üzere diliyorum.